dörtsüz açılmaz burası.
Kaçın.
Eee? Çok kızacak. Komutan buna var ya. Komutan buna çok kızacak. Ben size söyleyeyim.
Put your hands up. Tamam lan kimse yok, gel.
Oğlum bu dışarıya açılıyormuş ya.
O kim lan? Abi sen kimsin?
O kim lan? <laughs> Lan yat yere yat. <laughs> Ya lan bu şey şey.
<laughs>
Sıkmayın sıkmayın oğlum sıkmayın.
Niyazi, Niyazi içeri gir çabuk.
Aç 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 kapıyı aç kapıyı.
Gir içeri Niyazi.
Gir içeri, önden gir önden gir, yana sağa sola bak, temizle girelim biz, öyle girelim.
Koş. Gir sen.